Ayça'ya da ve Mehtap. Seni kim çağıracak bugün?
Adnan diyorum.
Eski dost ay- şeyine mi?
Hayır, beğendiğim yeni aday olarak.
Beğendiğin yeni aday.
Ben Gökhan demek istiyorum.
Peki. Hazan, ne dersin bugün kim?
Tabii ki de Semih.
<laughs> Tabii ki ünlem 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 Semih.
Evet.
İnşallah. Çok da...
Semih kalp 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 kalp.
Evet Gamzeciğim, sen kimin adını vereceksin?
Beni Kırmızı Oda'ya Şahin davet eder.
Bence de. Didem, bugüne kadar söylediğin isimden farklı bir isim çıkacak mı ağzından?
Çıkmayacak. Her zaman olduğu gibi Adnan diyeceğim. Çağırır mı bilmiyorum ama en azından benim arkadaşım bir şeyim değil yani, sonradan aday olmadım. Yani her zaman Adnan dedim ve Adnan demeye devam ediyorum. Çağırır mı bilemem ama gönlümden geçen o.
Peki. E o zaman ben de akşama bakarız diyorum.
Aynen.
İzleriz, konuşuruz. Hadi bakalım, kolay gelsin, iyi haftalar olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Hadi gidelim kızlar.